Elini bunu atar.
Selam arkadaşlar.
Başka bir şey yapmaz abi.
Kendinize canlı bebek yapmak istiyorsanız, yani gerçekten bağıran bir bebek yapmak istiyorsanız böyle bir havluyu şuraya koyacaksınız.
Başka bir şey yapmaz.
Rengi size bağlı. Şimdi havlumuzu serdik. İkinciye geliyoruz. Arkadaşlar bir dakika beklemeniz lazım.
Ver Aslı gelsin bize de. Gelir mi? Gelir mi? Gelir mi hiç?
Tamam oğlum.
Al sen hiç komşu taş.
At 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 tekliyor.
Arkadaşlar ikinci adet kediyi aldım.
Ne arıyorsa gelecek.
Bakın şunu. Tamam ama havluyu bozmana gerek yok. Arkadaşlar örtü de olabilir ama havlu daha iyi.
Yarıyor lan o. Allah Allah.
Alır alır.
Çünkü havlu kısa. Ya bir gel ya.
Al.
Bir gel ya.
Sen öyle dediğin sen almayacaksın.
Tamam, kafam burada olsun şimdi. Kafasının burada olması, dışarıda olması önemli. Hayır, atlamak yok, atlamak yok, atlamak yok. <laughs> Tamam.
Lan sen bıraktın.
Tamam hadi git, hadi hadi. Oha, yürü.
Abi sen aç burayı mı?
Allah cezanı versin taş. Elini çek oradan hoca.
Yürüyorum.
Ne kaçıyor senden bu ya?